September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim çok ama çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bir şey aklıma geldi ve sizlerle paylaşmak istedim. Hiç düşündünüz mü? Aklınızdaki kişi yani o sizin hayatınızdan gittikten sonra ona göre siz ne hissediyorsunuz? Ona göre ona karşı nasıl duygular besliyorsunuz? Ona göre onun için hangi düşünceler içindesiniz? Ve ona göre şu an siz ne durumdasınız? Ve bunları yani düşündüklerinin sonucunda size ne söylemek isterdi? Hiç düşündünüz mü? O zaman soralım mı hep beraber arkadaşlar? Ona göre o gittikten sonra ben ne hissediyorum? Ben çok merak ettim. Ona göre o gittikten sonra ben ne hissediyorum? Soralım bakalım. Ne hissediyormuşuz, ne düşünüyor hakkımızda, değil mi? Vay. Görünüyor mu arkadaşlar? Görünüyor sanırım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle. Hepsi de görünüyor. Arkadaşlar kartlar beni şok etti. <laughs> Evet. Evet, sorduk. Aklınızdaki kişi hayatınızdan gittikten sonra sizin onun hakkında ne hissettiğinizi düşündüğünü sorduk. Yani ona göre ben ne hissediyorum? Ona göre ben ne hissediyorum? Şu an sizin hayal kırıklığı yaşadığınızı, çok mutsuz olduğunuzu, onu hayatınızdan çıkaramadığınızı, onu unutamadığınızı düşünüyor. Sizin bu ayrılığı hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir anda yaşadığınızı düşündüğünüzü düşünüyor.
Çünkü diyor ben onu yani böyle onu bırakıp gideceğim hissini hiç vermemiştim. O bunu beklemiyordu. Bu nedenle şimdi bunu düşünüyor ve bu nedenle de o şimdi çok acı çekiyor. Evet, kolay kolay onun bu durumdan çıkabileceğini ummuyorum. Çünkü çok zamansız ve hiç beklemediği bir şekilde onu terk ettim. Muhtemelen ağlıyordur. Gözyaşı döküyordur. Ama diyor o çok beceriklidir, yeteneklidir, akıllıdır. Yani mutlaka kendini işine gücüne vermiştir. O imkansızı başarır. Mutlaka işiyle ilgili köklü bir adım atmıştır diye düşünüyor. Peki ona göre ben nasıl soralım? Ona göre ben şu an diyelim nasıl duygular içerisindeyim? Yani ona karşı nasıl duygular besliyorum? Bakalım ne düşünüyor? Bizim nasıl duygular beslediğimizi soruyoruz. Bakalım onun fikri nedir? Ona karşı biz şu an nasıl duygular besliyoruz? Bakalım fikri neymiş? Ona göre nasıl duygular besliyoruz onun için? Vay vay vay. Asıl. Bakalım nasıl duygular besliyormuşuz? Ne düşünüyor? Ne tahmin ediyor? Doğru mu düşünüyor? Yanlış mı düşünüyor? Evet. Şöyle görüyorsunuz herhalde. Ona göre arkadaşlar siz şu an duygularınızı gizliyorsunuz. Duygularınızı gizlediğinizi düşünüyor. Onunla olan ilişkinizi gözden geçirdiğinizi ve sizin tüm ayrıntılara dikkat ettiğinizi ve artık ona bakış açınızın da değiştiğini düşünüyor. Yaşadığınız hayal kırıklığından dolayı gurur yaptığınızı ama sizin onu gizliden gizliye takip ettiğinizi ve beklediğinizi düşünüyor. Ama gurur yaptığınızı sürekli düşünüyor. Yani burada birkaç kart birden gurur yaptığınızı düşündüğünü söylüyor.
Diyor ki çünkü diyor bu ilişki için diyor zamanında diyor o diyor oldukça diyor bana karşı diyor özverili oldu diyor. Hep bu ilişkiyi diyor o kurtarmaya çalıştı diyor. Yani sorunlar yaşandığında da hep siz kurtarmışsınız ilişkiyi. Ve o da bunun bilincinde, bu ilişkiyi diyor kurtarmak için diyor hani gurur yapmandan dolayı sizin hiçbir özveride bulunmayacağınızı düşünüyor. Yani o diyor şimdi çok gurur yaptı. O nedenle bu gururdan dolayı da diyor hiçbir adım atmaz, hiçbir özveride bulunmaz kurtarmak için. Ve sizin her şeyi inceden inceye gözden geçirdiğinizi düşünüyor. Diyor ki aslında yapmak istediğinizin bu olmadığını ama gururdan dolayı bu ilişkiyi kurtarmak için hiçbir özveride bulunmayacağınızı, adım atmayacağınızı düşünüyor ve artık o beni kalbine gömdü, beni bitirdi, ben onun vazgeçilmeziydim ama vazgeçti diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz neydi? Ona göre ben ne hissediyorumdu? Onu cevapladık. İkinci sorumuz neydi? Ona göre ona karşı nasıl duygular besliyorsunuzdu? Onu da cevapladık. Şimdi şey soralım. Ona göre onun için ben hangi düşünceler içindeyim? Ne düşünüyorum? Bakalım onun hakkında ne düşünüyoruz? Evet. Burada enteresan bir şey var <laughs> arkadaşlar. Anlatacağım şimdi. Şöyle söyleyeyim. Şimdi sizin durumu kabullendiğinizi düşünüyor. Ama diyor ki yani imkansız gibi görse de diyor yine de sizin bir umudunuzun olduğunu düşünüyor. Ona karşı büyük bir çekim duyduğunuzu, onu sevdiğinizi, hatta ona hayran olduğunuzu, bu engelleri aşabileceğinizi düşündüğünüzü, sonra sizin ondan vazgeçmeyeceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ve bunun için de belki diyor şimdi böyle çok sessiz sakin gibi görünse de diyor yani diyor durmaz diyor, yani bu farklı güçlerin desteğine başvurarak beni tekrar elde etmeye çalışabilir diyor. Evet, yani bu sizin sessiz ve sakin durmanızın bir hamle yapmanızı bekliyor. Ama farklı bir hamle.
Sanırım anlatabildim. <laughs> Yani farklı güçlerin desteğine başvuracağınızı düşünüyor. Peki bize ne söylemek isterdi? Bizim için düşündüklerini duyduk. O bize ne söylemek isterdi? Bir de ona soralım bakalım. Cevap versin. Peki bizim böyle düşündüğümüzü düşünüyorsun. Peki sen bize ne söylemek istersin? Söyle bakalım. Ay, uçtu kartlar. Kaç tane birden. Wow, çok güzel. Evet, çok güzel geldi. Neler söylemek istiyor bize, neler? Evet, dinliyoruz. Diyor ki, biliyor musun? Çok üzgünüm. Belki dışarıdan çok mutlu gibi görünüyorum ama hiç öyle göründüğü gibi değil. Sadece sana karşı duygularımı bastırıyorum, gizliyorum. İlişkimize hep tek taraflı yaklaştım. Kendi içimde gerçek kabul ettiğim şeyler aslında olanları görmeme engel oldu. Ortada çok büyük sorunlar varmış gibi seni hiçe saydım. Ve bana olan aşkını, bağlılığını, sadakatini görmezden geldim, değersizleştirdim. Senin yaptığın fedakarlıkları hiçe saydım. Ve ayrılık ruhumun özgürleşmesi için gerekli bir eylem gibi geldi. Şimdi şunu anlıyorum ki bu ayrılığın yaşanması benim senin kıymetini anlamam için ilahi güç tarafından onandı ve yaşanması gerekli bir durum oldu. İlişkimizde sana kendini çok güçsüz hissettirdiğimi biliyorum. Çok değersiz hissettirdiğimi biliyorum. Şu an bu duygular içinde olduğunu da biliyorum. Beni hep kendinden üstün tuttun ve benim egom yüzünden haklı da olsan haksız olmayı kabul ettin. Ama artık ben harekete geçmeliyim. Kendimi affettirmek için harekete geçmeliyim. Benim bu sessizliğim seni yıpratıyor. Bunu da biliyorum. Düne göre bugünlerde kendimi daha umutlu ve iyi hissediyorum. Seni çok merak ediyorum. Aslında seninle çok güzel bir hayatımız olabilirdi. Seni uzaktan uzağa takip ediyorum. Öyle derin bir pişmanlık duyuyorum ki ve senin bu ayrılığı böyle çabuk kabullenmen beni öyle yaralıyor ki.
Bu ilişkiye bir şans vermek istiyorum. Aslında sana kalpten hiç ihanet etmedim. Hiç. Ansızın sana gelip seni seviyorum, benimle evlenir misin demek istiyorum. Wow. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne söylemek isterdin dediğimizde bize bunları söyledi. Evet, bu açılımda bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone değilseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bütünün ve evrenin hayrına olması dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.